Selam arkadaşlar, Krelyon kanalındasınız. Hogwarts Legacy'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi en son hırsızlardan miğferi çalmıştık. Yani çalınan miğferi hırsızlardan geri çaldık. Öyle bir durum olmuştu. Şimdi bu goblin vardı bizim arkadaşımız.
From the Ashwinders.
Ona götürdük, bakalım ne diyecek.
Well done. This is sure to impress Ranrok by recovering it.
Şimdi biz bu goblinin istediğini yaptık.
Ah, it myself.
Onun da artık bize yardım etmesi gerekiyor.
Thank you. This should earn Ranrok's trust. I will take it to him immediately.
Yani şimdi ufak bir görevi daha tamamladık. Ya buradan nereye varacağız onu merak ediyorum ben. Hikayeyi genişletiyor şimdi oyun. Şimdi bir baykuş postası da gelir aynen.
Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. Or help
Üç süpürgeye gelir misin diyor. Yakında mıydı?
As I mentioned,
Üç tane daha görev verdi şimdi oyun bize. Bu ana hikaye görevlerini bitirdikçe üstümüze yığıyor ha.
Further your studies in that regard. Please meet.
Tek tek de değil böyle. Bayağı bir yığıyor. Şu görevlere bakalım neler diyor. Feldcroft'ta Sebastian'la buluş. Deek ile kontrol edin diyor. Ne bu? Süsleme büyücülüğü öğretecekmiş bize. Onun haricinde böyle dersler var girmemiz gereken, öğrenmemiz gereken. Sebastian'la buluşalım ya. Ne istiyormuş bizden? Neler olacak bir bakalım orada. Oo, Feldcroft bölgesi uzakmış da ya. Ne yapalım? Gideceğiz mecbur. Şuradan bir fast travel'ımızı yapalım şuradan. Map'in alt taraflarına daha önce hiç inmemiştik. Daha ilk defa iniyoruz. Yol üstü fast travel'ları da alalım da bir dahaki görevlerde hızlıca varabilelim. Abi sopa da güzel oldu bizim ya. Baksana yüzümüze ışık falan vuruyor böyle akşam giderken. Çok hoşuma gitti yani bu sopa benim. Diğerlerini de merak ediyorum nasıl gözüküyor acaba.
It's like a place right out of a storybook.
Evet, Feldcroft'a geldik. Burası da başka bir kasaba herhalde. Şuraya inelim. Geldim lan. Ne istiyorsun söyle. O kadar yol getirttin bize.
Enjoying the view? Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrok's loyalists.
Feldcroft senin köyün mü acaba? Malikanenin gölgesinde şu kaleyle ilgili bir sıkıntılar var ya galiba. Oraya bir gideceğiz sanki birazdan.
A lot livelier. Be just inside.
Ha, bunun evi bura abi. Sebastian da buralı.
Aha!
Sebastian, where did you... Is that what I think it is?
We've been over this, boy.
Hey!
Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better.
But we haven't tried everything.
There is no cure! When will you accept that?
Never! I can never accept
Kız hastalıklı mı ya acaba? Kızda bir sıkıntı var.
Now look what you've done.
Lanetli falan herhalde. Büyü mü yapıldı ki üstüne?
I'm sorry. Leave.
Ha, Sebastian da bunu kardeşini iyileştirmeye çalışıyor işte. Durum bu. Biraz yalnız kalmak istiyorum diyor da.
Poor Sebastian.
Bunun için mi geldik lan bu kadar yolu?
For.
Solomon'la konuşalım bir.
That boy will fray my last nerve.
Bu da amcası işte.
Anne, but nothing can be done for her.
Babası yok herhalde Sebastian'ın da. Ailesi falan. Onun için hiçbir şey yapılamaz diyor. Ben bir şey vardır ya. O hastalığı geçirmenin bir yolu vardır.
It could be that you've not yet discovered the cure.
You sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at Saint Mungo's.
Perhaps the healers don't know everything, sir.
Anne, and the goblins aren't likely to explain them.
Hmm, kara büyüyle lanetlemişler ya kızı. Mevzu o. Bu adam, bu adamla konuşmayı uzatmamak lazım ya. Bir şey anlatamazsın bu adama.
I understand what you're saying, sir.
Good. I know what's best for Anne, and I hope you'll remember.
Neyse bu adamı boş ver. Biz şu kızla konuşalım bir.
Good day.
Derdi neymiş o daha iyi açıklar.
Sorry about earlier. Anyone's fault.
Biz bu kızı iyileştireceğiz ya bir şekilde bence.
It's nice to meet you, by the way. The goblins at the castle and my uncle Fighting with Sebastian whenever he's home.
Ya, ya bu kız da inanmıyor hastalığın geçeceğine ya. Sebastian kararını verdi.
I'm afraid it's really up to Sebastian seems to be made up.
Ben de onun arkadaşıyım. Bir yolunu bulacağız kardeşim.
I can only... I'm getting...
Sen sakin ol.
See how Sebastian's faring.
Kadim büyüleri görebilen bir insanız biz. Dur sen bir bekle. Ben şunları bir satayım. Usta kolay gelsin.
Hello, nice to...
Üstümüzdeki boş şeyleri bir satalım ya. Mesela bunu sat. Mesela bak düşük diyor ya bunu. Satıyorum o yüzden. Kırmızı gösteriyor. O yüzden satacağım yani. Legendary falan ama ya biliyorum Legendary'lere ekstra güç ekleyebiliyoruz da onu biraz daha ilerleyince daha sağlam itemlarla yapmak istiyorum yani. Şimdi yapsam çok bir şey fark etmeyecek benim için. O yüzden şu kırmızı olanları satalım. Şimdi bizi kaleye mi götüreceksin?
Ranrok's loyalists are capable of so much more.
Ha, mağara. Bu bahsettikleri mağaraya doğru gidiyoruz galiba. Amcasının çalıştığı.
Curse stand.
Ha, en iyi lanetledikleri yer. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Bir şey ipucu bulabiliriz ya orada.
Ranrok knows what he's doing. It's an honor to be a part of it.
Protego!
Dead wizard.
Glacius! Levioso! Accio! Expelliarmus! Confringo!
Lan şuradan bir çık.
Incendio!
Şunları fırlatalım abi şöyle. Yüksek damage.
Expelliarmus!
Bu goblinler de güçlü ha bayağı.
Incendio!
Az değiller yani.
I won't rest.
Depulso! Glacius! Accio!
Şunu da bir alın şöyle. İyi ya. Bayağı güçlüyüz şu an.
You've made your last mistake.
Oha, komutan geldi.
Fight about as well as a pup. Get, get away!
Komutan hangisi lan? Bir lanet büyüsü atayım ona. Şu mu? <laughs> Ee, tek yedin. Ben de seni bir şey zannetmiştim ya.
Incendio! Expelliarmus! Confringo!
How nice of you to stop
Oo, oto ataklar da güçlenmiş ha bizim basic ataklar. Lan ölmediniz mi hala ya?
The worry.
Oo, bayağı kalabalık geldiler bu sefer.
Stupefy!
Let's get it.
Expelliarmus!
Oo, arkadan geldi lan.
Confringo!
Yuh.
Accio!
Not quite.
Abi.
Glacius! Confringo! Expelliarmus! Incendio! Protego!
Lan ama dodge'ladım onu ya. Suikastçı bayağı güçlüymüş ha. Oğlum ne yapıyor lan bu? Harbiden bayağı güçlüymüş. Abi şuraları bir toplayalım mı?
Reparo!
Bir onaralım abi şuraları. Belki bir şeyler olur hayatımızda. Ha, level atladık bak. Evet, şimdi burada bir kazma var. Ne araştırıyorlar acaba burada?
Hmm. It's a wonder the Ministry isn't doing more.
Araştıra araştıra gidiyoruz.
Revelio!
Boş mu bıraktılar burayı? Ha, az önceki savaştıklarımızın hepsi buradan gelmiş işte. Tamam, toplayalım ne var ne yok.
Whose home was this?
Daha fazla ipucu var mı ya?
Might be worth.
Şu arka taraflara bakmadık.
Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed?
Aha. Şimdi bu ipuçlarıyla bir yere ulaşacağız ya bence.
This well here.
O gece ne olduysa artık veya kim lanetlediyse onu bulup bir şeyler yapabiliriz.
This house, the well, the view.
Aa, ben burayı hatırladım.
When?
Give me a moment.
Neresi olduğunu.
I'll explain in a second.
Şu büyücü vardı ya, yaşlı büyücü. İsmi neydi aklıma gelmedi de. Bir yeşillendirmişti falan böyle bir büyü. Su falan yağmıştı. İklim değişmişti, güzelleşmişti. Güneş açmıştı. Orası orası.
Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought.
Aynen, kuraklık vardı işte.
The keepers have shown me other memories as well. Her name was Isidora Morganach.
Isidora Morganach.
She was one of the keepers.
Belki onlar bize yardımcı olabilir ya.
Like in Quidditch. And you found a Pensieve in the library.
Tamam, ne yapabiliriz peki?
Only one way to find out.
Depulso!
Şurayı bir açalım ya. Ne varmış burada? Aa, aşağıda yol var.
Revelio!
Bu ne lan? Oha.
Why bother blocking a stairwell?
Bu sisler ne böyle? Aa, not var. Isidora Morganach günlük kaydı.
I should hold on to this.
Isidora'nın günlükleri var burada. Arka tarafa geçe geçebiliyor muyuz? Oha.
You're not going to believe this.
<laughs> Yıktım lan bildiğin. Ne var orada?
Daydream.
Aa, farklı bir yer. Şimdi oraya bir gidelim hadi. Gel de gidelim lan hadi.
I know it sounds strange, but...
Honestly, nothing you say sounds strange.
<laughs>
Fair enough.
Sebastian bile şaşırmıyor artık ya bizim bu yaşadığımız şeylere.
I off through this stone wall, as though it's a window.
Kendimizi bu kadim büyülerde eğitmemiz lazım işte bir yandan da.
Well then, invisible secrets ancient. I'm tempted to hold my breath.
Gel gel. Gel sen gel. Undercroft gideceğimiz yer. İşte bu an Sebastian'ın bize bir şeyler öğrettiği yer değil mi ya?
Sebastian, look.
Hogwarts'ın içine ışınlandık. Bir not var, bakalım ne diyor. İşaretler falan.
Anything helpful in the note?
A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers.
Aynen bak, o kız kadim büyü tarafından lanetlenmiş olabilir yani.
I don't think so. I didn't see any traces of it around.
Bence biz bir şeyler yapabiliriz bu konuda.
Hmm.
True.
Hazırda Hogwarts'ın altına geldik zaten.
Ominous. Don't worry. Did I mention that, apparently?
Tamam. Sebastian'a da yardım ediyoruz lan valla. Bir ton işin arasında. İyi, ilk görevimizi bitirdik. Şimdi hızlıca diğerlerini yapalım. Deek ile buluşacağız şimdi. Bakalım bize neler gösterecek, neler öğretecek gene. Gene neler olacak. Oh, kahvesini almış. Müziğin karşısına da dikelmiş. <laughs> Keyfini bozduk. Bakalım Deek Efendi bize ne öğretecek? Ha, bura bizim şey değil mi lan, ihtiyaç odası? Oğlum iki saattir yürüyoruz ya. Niye fast travel yapmadıysak?
Ah, Deek is so happy to see you.
Deek.
Uh,
Ne yapacağız ki çantayı? Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Canavarları toplamak mı?
pleasant little breeze.
Ha, bu çantayla şey mi yapacağız? Çantaya mı koyuyoruz lan canavarları? Nasıl oluyor? O çekiyor ya içine. Koyduktan sonra ne yapacağız bir de? Satacağız mı yani?
Our first stop.
Gidelim hadi hemen. Götür bakalım bizi. Okulun dışına geldik.
A nasty Knapsack.
Ha, şuradaki tüy yumakları mı?
Uh, it'll be nice to see
Ha, pof yumak. Ee, erkek ve dişi olarak yazıyor bak. Çiftleştirme de var herhalde. E nasıl kullanacağız şimdi biz bunu? Çanta mı? Ha, buraya geldi. Gelin lan. Ne oluyor lan? Ha, F'ye basacağız.
No, you don't.
La bir dur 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 dur.
Depulso! Levioso!
Evet, dişi bir tane yakalıyoruz. Ha, F'ye basacaksın. Ha, aldık içeriye.
You got one!
Bir tane de erkek alalım. Nereye gittiniz ya? Lan dur. Bir tane de erkek ver. Bunları satacağız mı gidip şimdi? Başka bir yere gitti. Ha, şuraya gideceğiz şimdi. Orada da başka bir şeyler yakalayacağız galiba. Abi manzara on numara. Manzara on numara. Bilmiyorum ya, oyunu bayağı kaliteli yapmışlar bence. Yani ben bayağı hoşuma gitti. Eksik olan kısımları yok mu? Var. Birinin hoşuna gidecek, birinin hoşuna gitmeyecek yani. Durum bundan ibaret. Neyse geldik.
Hello, Deek.
Ne onlar? Şunlar mı? Gel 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 gel. Ha, uzaklaşıyor abi.
No need to be difficult.
Gel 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 gel. Hah.
I rescued a Jobberknoll.
Deek hopes your Jobberknoll finds the knapsack nice and cozy.
Hayvan yakalama ustasıyız ya. Şimdi gene bir yerlere gitti. Ay buzağı habitatının yakınında diyor. Gene bir şeyler yakalayacağız işte. Zamanı da ilerletebiliyoruz artık. Şimdi bunlar gece çıkıyor herhalde ortaya. Haritaya girip evet şöyle bekle diyeceğiz. Geceye, geceye bekleyeceğiz şimdi burada. Aa, bunlar mıymış? Ay buzağı dediğimiz.
Accio!
Gel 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 gel. Yalnız zor ha. Bazıları harbi ucundan kaçacak yani.
I'll look after you.
Ne lan, bu odanın içine mi yerleştireceğiz hayvanları?
But, um, that wouldn't do at all.
Yani odanın içinde dolanamazlar.
Perhaps if you focus on what your beasts need.
Nasıl salacak? Ağır mı yapacak bir odayı? O oda da neymiş arkadaş ya?
Hmm, what exactly did you think of?
Bu ne? Oha, ne oldu lan? Ne oluyor oğlum?
Heavens!
Bunun içine mi koyacağız artık? Oo, güzel oldu ama ha.
But what is it?
Da içeri sığacaklar mı?
Only one way to find out.
Orada küçük biraz sanki.
Meet you inside when you're ready.
İçerisi farklı ama sanki ya. İçeride ne var lan? Vadiye açılıyor gibi. Vadiye açılıyor bura. Oo, şu güzelliğe bak be. Hadi serbest bırakalım. Can, canavar yönetimi. H tuşuylaymış. Tamam, yerleştirdik bunları.
Oh, <laughs>
Oh!
<laughs> Ha, besledikçe şey oluyormuş. Ekipmanlara özel büyülü malzemeler salacaktır diyor. Ha. Besleyelim o zaman hemen. Ne verdi? Pofimak kürkü verdi bize. Ha, güzel. Bura neymiş böyle ya? Uç- Uçamıyor muyuz burada? Mağara falan var. Nasıl bir yere geldik biz? Ha, burada bile loot atıyoruz ya. Ha, mesela bak balık falan da koyabiliriz buraya. Güzel bir yermiş. Ben bir daha, bir daha gelir miyim buraya bilmiyorum pek. Emin değilim yani. Şimdi geri odamıza. Buradan içeriye büyü sallasak.
Expelliarmus!
Büyülü bir dokuma tezgahı yap diyor bize. Şöyle bir koyalım bakalım. Heh, şimdi buraya o tüyleri yerleştireceğiz, kürkleri sanırım. Hmm, işte ekipmana statü ekleme bahsetmiştim ya, bak onunla ilgili mevzu bu. Ha bak mesela bunda özellik varmış. Kasklardan en iyisi bu değil mi? Bunu ekleyelim o zaman. Ne ekliyor? dört saldırı ekliyor. Tamam. Hem savunma hem de saldırı olacak bundan sonra. Oyunu iki saat oynadıktan sonra çok daha iyi bir statlı item gelecek önüme. Sonra onu da yükseltmen gerekecek. O yüzden hemen değil de böyle biraz beklemek istiyorum. Türban da fena olmadı. Yani kıyafetimize iyi gitti böyle <laughs> şey gibi olduk lan, aynı Arap Pakistanlılar gibi olduk. Ya da Hindular gibi mi deseydim. Biraz da böyle takılalım. Daha sonra çıkartırım zaten ben. Vivarium'u kullandık.
I used the enchanted loom, Deke.
Evet, görevlerden nerelerde kaldık şimdi? Nati ile buluş, astronomi dersine katıl. Onlar şu yan görevlere biraz odaklanmak lazım. İşte uçuş alıştırmalarını yap diyor. Sonra Arresto Momentum'u öğretecekmiş. Yan görevler de bayağı arttı ya. Böyle yan görevleri canlı yayınlarda yapabiliriz ha. Canlı yayınlarda açıp böyle yan görevleri yapacağız sadece. Dolaşacağız falan, keyifli olur yani. Evet arkadaşlar, o zaman burada bitirelim. Diğer bölümde öğreneceğimiz yeni büyüler var. Onlarla başlarız, sonra ana hikayeden devam ederiz hızlı bir şekilde. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.